Herkese merhaba, Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte imam sarığı tatlısı çekeceğiz. Bunun için gerekli olan ilk malzemelerimiz 3 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Vanilya hariç bütün malzemelerimi tenceremin içerisinde birleştirip pişirme işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimiz kaynadı, göz göz olmaya başladı. Şimdi vanilyamızı ekleyip 1-2 tur karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıp soğumaya alabiliriz. Tatlımızın kekini yapacağız. 4 adet yumurtayla 1 su bardağı şekeri kabımızın içerisinde birleştirip çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı suyumuzu ekleyip çırpma işlemine devam ediyoruz. Kakaomuzu ekleyip çırpma işlemi devam ettikten sonra 1 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip çırpma işlemimize devam ediyoruz. Hazırladığımız kekimizi tepsimizin üzerine serdiğimiz yağlı kağıdımızın üzerine dökebiliriz.
Hazırladığımız kekimizi daha önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımızda yaklaşık 20 dakika pişiriyoruz. Kekimizi soğuttuktan sonra şekil verme aşamasındayız. Bir tane bardak yardımıyla bu şekilde bastırarak şeklimizi ortaya çıkartıyoruz. Bu şekilde. Artık son aşamadayız. Bu aşamada imam sarığımızın şeklini vereceğiz. Kestiğimiz keklerimizin üzerine kremamızı ekliyoruz. Daha sonra üzerini kapatıyoruz. Ve bu şekilde kremamızın içerisinde gezdiriyoruz. Son olarak da Hindistan cevizine batırıyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Şimdi iki parça kekimizin bir tanesinin üzerine bu şekilde kremamızı kaplıyoruz. Daha sonra kapatıyoruz ve hızlıca bu şekilde ilk önce kremayla daha sonra da Hindistan ceviziyle buluşturuyoruz. Bütün hepsini yaptıktan sonra en son olarak da üzerine benmari usulü eritilmiş çikolatalarımızı dökeceğiz. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapabiliriz. Hazırladığımız tüm keklerimizin üzerine erittiğimiz çikolatamızdan bu şekilde sürüyoruz.
İmam sarığı tatlımız artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir Aile Yemeği Yap kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım.